Bir kuyu arayalım hadi. Yıldızlar gözle görülmeyen bir çiçek sayesinde bu kadar güzeller. Çölü güzel kılan bir yerlerinde sakladığı su kuyusu.
Ay ışığında bu solgun yüze, bu kapalı gözlere, rüzgarda uçuşan o tutam tutam saçlara bakıyor ve içimden şöyle diyordum. Ya gördüğüm şey sadece bir kabuksa? Asıl önemli olan gözle görülmeyendir.